Murat ve Havvanur arasında TikTok yayınında şiddet olayı, Sabahın Sultanı programının gölgesi. Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programından kovulan Murat ve Havvanur çifti, gündemi sarsan bir şiddet olayıyla gündeme geldi. Programdan ayrıldıktan sonra yaşadıkları maddi sıkıntılarla başa çıkmaya çalışan çift, TikTok yayınında karşı karşıya geldi. Parasal sorunlar ve iş bulma çabaları çiftin arasındaki gerilimi artırdı. TikTok yayınında Havvanur'un "git çalış artık eşek" ifadeleri Murat'ın sinirini zirveye çıkardı. Anlık bir öfkeyle Murat, Havvanur'a tokat attı. Bu şiddet olayı çiftin zorlu sürecini daha da karmaşık hale getirdi. Sosyal medya üzerinden olayın yayılmasıyla birlikte izleyiciler çiftin bu zorlu dönemi nasıl atlatacağını, ilişkilerindeki sorunları nasıl çözeceklerini merakla takip ediyor. Sabahın Sultanı programının etkisi hala devam ederken Murat ve Havvanur'un yaşadıkları